Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Karakterlerimiz mesela açalım Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Darley var arkadaşlar.
Bakalım karakterleri sırayla. Tabii daha karakterler var.
Evet.
Bunları da işte birazdan açacağımız, değil mi? Sandık açılımında belki çıkarabileceğiz.
Sandıktan.
Belki de elimiz boş olacak ama inanıyorum ki Kuzey'in özel totemiyle çıkaracağız. Tabii her karakteri her yerde kullanmıyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet. Mesela arkadaşlar Elmas Kapmaca Savaş Topu'nda El Primo.
Mesela
Benim El Primo'm 19 rütbe olduğu için ben hemen ölmüyorum Elmas Kapmaca'da. Babamınki 5, 3-5 rütbe.
diğerlerde evet.
Hesaplaşmada
Poco, Poco evet
Poco olabilir, Shelly, Colt mesela.
kullanabilirsiniz.
Boss savaşçı şunda Colt olacak arkadaşlar. Uzağa atan bir şey olacak. Yakın olmuyor. Kuşatmada yakın olacak arkadaşlar ya da uzak. Ya Colt ya da El Primo olacak arkadaşlar.
Tabii. Yani aktif rol oynayan genelde El Primo olduğu için size El Primo'yu tavsiye ediyoruz. Öncelikle şuradaki hediyemize bakalım.
Şeyimizi alalım.
Ne verecek bize? Evet, bunu Poco mu kaç tane veriyor?
Hangisini?
25 tane.
Darley'i alalım.
El Primo'ya bakalım bir. El Primo fullenmiş.
Darley bence.
25. En yakın ne varsa ona yaparsak daha iyi olur gibi düşünüyorum. Tabii Primo da yapabiliriz.
Darley ya.
El Primo güçlü bir şey.
Heh, Rosa da var.
Evet.
Yükseltebiliyoruz arkadaşlar.
Kuzey Rosa'yı aldı. En güzelini yaptı. Şimdi
Arkadaşlar şimdi kutularımızı açmaya başlıyoruz.
evet.
Önce küçükten başlayalım. En altın.
Evet.
Evet.
Elimiz boş. Birinci sandığımız boş. İkinci sandığa geçtik. Evet. Kuzey şu an totem yapıyor. Bakalım gelecek mi? Ama gelmiyor.
Evet arkadaşlar.
Gelmiyor. Dur bakalım. Şöyle evet bir dükkana bakalım.
İki tanesini açtık.
Bir dükkanda bazen arkadaşlar şu bölümde tabii almışız. Ücretsiz olan şeyler oluyor. Tabii ücretler var ama ücretsiz şeyler var. Evet, şimdi tekrar bakalım, bir daha ara verelim ki arada.
Evet, yine devam ediyoruz.
Evet, karakterimiz yine gelmedi. Boş geçtik. Bir daha deniyoruz bakalım.
Dördüncü.
Hop. Para geldi. Evet. Yine gelmedi. Elimiz boş döndük. Bir daha deniyoruz.
Arkadaşlar gelmiyor.
Evet, kalan buna ben dokunacağım.
Yine.
Kalan bonus.
Colt geldi. Evet, bonusa dokunuyor. Olamaz, etkinlik bileti geldi.
Etkinlik bileti.
Olsun, yine fenadır. Yine bir ara verelim bakalım. Şimdi karakterlerden mesela arada bir tabii bu etkinliklere yeni etkinlikler başlangıcı var.
Dükkanda bir şey yok.
Oradan size yıldız veriyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi karakterleri şöyle çevirebiliyorsunuz. Bir daha açalım bakalım kutumuzu.
Evet. İnanıyorum gelecek.
Geliyor.
Gelmedi ya.
Gelecek, evet gelecek. Kuzey gelecek, inanıyor.
Sonuncu.
Her an açılabilir. Her an açılabilir, yavaş.
Arkadaşlar.
Evet. Oo, bu da güzel. Bu da güzel enerjisi.
Gelmedi.
Asıl şimdiki sandıklarımıza geçelim.
Gelmedi.
Bu sandıklardan ne bekliyoruz?
Karakter bekliyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım, açabileceksin. Önce inanmak lazım değil mi?
Evet.
Yapabileceğine inanmak lazım. Evet.
Allah'ım sen büyüksün Allah'ım.
Geliyor. Geliyor. Sanki geliyor karakterimiz. Geliyor sanki karakterimiz geliyor. Ah be, etkinlik bileti geldi yine.
Gelmedi.
Bu sefer bir tane daha kaldı. Son bir hareket daha yapacağız. Geliyor, evet. Sanki gelecek bu sefer.
Açtık. Gelecek.
Ya yine etkinlik bileti geldi. Aman Allah'ım, etkinlik biletimiz geldi. Ne yapalım?
Evet arkadaşlar.
Yapacak başka bir şey yok. Şanssız bir andı. Ama yine sandıklarımızı biriktirip sizlerle birlikte olacağız mı?
Evet. Olacağız arkadaşlar.
Evet, görüşmek üzere. Belki bu oyunda beraber de oynayabiliriz.
Videomuza like atıp beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da bir şey yazabilirsiniz. Hoşça kalın.